Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Plague Inc. Evolved oynayacağız. Yani dünyaya virüsümüzü yayacağız arkadaşlar. Şimdi size buradaki bütün özel virüsleri göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi ilk önce Nekroz oloncasından başlayalım. Çok zor alalım arkadaşlar. Salgın adı ne olsun? Çok güzel oldu valla. Şimdi bakıyoruz. Yükleniyor. Ve dünya. Şöyle hemen hızlandırmayı alalım. Şöyle bir dakika. Heh. Heh. Bu arada müzik gelecektir arkadaşlar. Aa, ölümcül artmış. O kadar da fazla ölümcül arttırmayın ya. Evet arkadaşlar. Aa, bildirim açıyorum. Ay. Arkadaşlar belirtileri aç. Ya ben ne diyorum, bunlar ne ya? Asmayı açmışlar. Neyse yayılır. Full yetenek, full yayılmayı arttıracağım. Ve bu da arkadaşlar hile. Çünkü ben hileleri, oyunları çok severim. Ve uygulama başladı. Hangi ülkeden? ABD ve Kanada. Hadi bakalım. Yayılıyoruz. Oo. Meksika içinde yayılıyoruz arkadaşlar.
Flight 291 is now boarding. All
Oha yani. Ne ara buldunuz?
to gate
Aha. Ortaya çıkartıyorlar. Seni Grönland'a gönderelim uçak. Aha. Oyunun bitmeye de sesi de geldi arkadaşlar. Yani oyun bende artık. Hava. Kapatın havalimanlarını. Uf, çok hızlı öldürüyorum ya.
Şey de vuruldu. Gong sesi de duyuldu. Artık çok öldürüyoruz. Yani virüs. Yani dünyalılar bize saldıramazlar. Hayır. Tedavi kır. Of, Madagaskar iyi. Hadi yeni Gine o. Çin yok olmaya başladı. Olsun kardeş. Hemen şunu kapatalım. Dur. İsveç anarşi içinde. Oh. Madagaskar'a yayın. Bakalım. Sağlıklı ülke Madagaskar. Hastalıklı ülkelerde yaşayan Madagaskar. Başka? Filipinler, Avustralya. Bu ülkeler var yaşayan. Madagaskar kaldı. Madagaskar. Bir gönderemedim. Art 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 art. Şunu kapa. C dünya. Aha. Şimdi bittiniz siz. Şunu da açalım. Evet arkadaşlar, belirtileri açıyor. Uf, şiddet full. Ölümcülük çok fena. Ve oyun GG. Çok hızlı öldüreceğim. Aa, uğraşmayın. Zafer bitti. Köleleştirdim arkadaşlar. Köleleştirdim, köleleştirdim. Bakalım, tamam. Şimdi vampir. Yo, zombi. Hileler. Tamam. Çok zor. Hı. Evet, yükleniyor arkadaşlar. Bu arada iyi izleyin. Seyirler. Bu arada bu korkutucu müzik. Yani gerilim müziği. Şimdi şu kamerayı seni buraya alalım. Hı. Hadi. Yetenek. Aha. Çıkamam yok. Evet arkadaşlar, ekrana elim geliyorsa bunları açmaya çalışıyorum. Şöyle.
Evet arkadaşlar. Şöyle şuraya bakalım. Bakalım yok. ABD ve Kanada hemen çıkartalım şuradan. Şuraya.
Flight 291 is now boarding.
Oha, ne ara buldun?
Passengers, please proceed to gate 4.
Şöyle sonra. Şimdi Meksika'ya gidelim. Meksika'da kime gideceğim? Şuraya gideceğim. Ne açılıyor? Yani bir ülkenin.
Ring around the rosy, pocket full of bones, and
Yani ülkenin yani doğru. And
you're down.
down. Yayalım arkadaşlar. Şöyle orta Grönland'a da gidiyorsunuz. 24 saatlik. Dünyada hiç sağlıklı insan var mı? Yaşayan var mı? Var mı? Var mı? Var mı? Var mı? Var mı? Yok. Bu belirtileri koşalım. Daha da daha da daha da daha da daha da daha da çok kötü yayalım. <laughs> Kötülük. Aga ya, ölümcülük az. Heh. Bu kadar mı ölümcülük? Yani ölümcülük bu kadar mı? Neyse arkadaşlar. Kötü davranışlar neden oluyormuşum? Grönland'a bir gidelim. Şöyle, şöyle. Zombiler çoğalıyor.
Tedavi yaz. Daha tedavi bulamadılar arkadaşlar. Tekte. Tek tek. Tekte arkadaşlar. Tek tek. O zombiler. Zombileri dönüştürdüm. Ve zafer. Zafer. Evet arkadaşlar. Dark Age ve zombiler insanlığı tüketti. Geride hiçbir şey kalmadı. Yani hepsi kellesi oldu arkadaşlar. Lütfen bu 7 yaş üstü oyun 7 yaş üstü yaş oranları katılamaz. Öyle. Çünkü şiddetli bir oyun. Benim yaşım 14. Maymun gribi. Devam. Tamam. Bakalım. Hı. Bu ne? Hı. Bu budur. Bu. Tamam. Hazırız arkadaşlar. İnsan. Bunun filmi var arkadaşlar. Maymunlar Cehennemi. Oradan geliyor arkadaşlar. Şunların bir arkadaşlar.
Birleştirelim. Hayır. Şuraya. Başka yok. Evet arkadaşlar, devam edebiliriz. Babam geldi herhalde. Oha. Havalimanı GG. Uf. Arkadaşlar görüyorsunuz mu virüsleri, görüyorsunuz mu?
Clean around the rosy, pocket full of posies.
Gerek var mı?
And all down.
Heh. Şimdi evet, geldik arkadaşlar. Şunu da kırıldı. Bir ünite daha. Kırıldı. Oh. Yapıyorum rainbow kart. Yok ki. Az kaldı.
337 for Bravo Fox Papa.
Bir ünite daha. Kaldı. Evet arkadaşlar, belirtileri açacağız. Ölmeleri için.
Bu evrimci arkadaşlar. Ve bakalım. Çok güçlüyüz. Hiç kimse bizi durduramaz. Maymunlar Cehennemini yarattık arkadaşlar. Yani bunun filmi var. İşte biz bu oyunu yapımcısı filmi yapmış arkadaşlar. Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu da yeter. Görüşürüz ve bay bay.